Esra, bu Ceyhun kimle evleniyordu?
Ee, komşuları var Nevizadeler. Onların kızı.
Nevizadeler. Enteresanmış. Ne diyeceğim? Bu Doğan Yıldız'la ilgili gelişmeler oldukça beni haberdar et, olur mu?
Emredersiniz.
Hadi iyi çalışmalar.
İyi akşamlar.
Şey akşam istemeden sonra kutlama olacak, istersen gel.
Vallahi aferin size. Kardeş kardeş ne güzel söylediniz şarkıyı öyle. Bize geldiğiniz ilk günü hatırlıyorsunuz mu? Ne neşelendirmiştiniz bizi.
Geçmiş zaman ola ki. <laughs> Derya bizim canımız, kanımız. Bugün oynamayacağız da ne zaman oynayacağız?
Biz onu kimlerden sakındık? Doktorlar, mühendisler, hiçbir bağlantısı yok.
Vallahi evimize ilk defa biri kız istemeye geliyor.
Aa, Yaren'i isteyen olmadı mı?
Esasında bir tane taliplisi çocuk var da babamız kızar diye çekiniyor, söyleyemiyor.
Vallahi Şehriban Hanım, yani sağ olsun kızlarım bu yaşta evin hanımı oldular, evi çekip çevirdiler.
Ya öyleler öyleler, kıyamam ben onlara. Ee, dayı bey.
Buyurun.
Siz evli misiniz?
Yok, ben boşandım.
Aa, e, çocuk mucuk yok mu?
Çocuk mucuk e, benim yok da benim hanım e, sperm bankasından sperm aldı, onun var.
Ay o banka. Ay o bankalar. Biz de yakamızı bir kaptırdık vallahi. Elini versen kolunu kurtaramıyorsun. Biz de Ceyhun için aldıydık.
Ne?
Kredi.
<laughs>
Anneciğim hadi konuya girelim.
Girelim. Kısmet. Ee, kısmet efendim. Ee, kısmet ne kadar önemli bir şey ki herkese kısmet olmuyor. Ee, düşünün ki burada kaç kişiyiz? <laughs> Hepimiz bekarız.
Bravo, gerçekten müthiş bir tespit.
Hakikaten.
Ee, işte böyle olunca çok değerli oluyor herkese nasip olmayınca. Ne kadar e, kutsal bir münasebet evlilik.
Ne söyle ya, evlilik işte. Bütün gün kanepecilik. <laughs> Gülme, yersiz oldu, babam kızdı.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe, İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?